Dedektif, ben Emir Beşli, psikologum. Bugün size ben yardımcı olacağım. Vaka Servet Sayar, 68 yaşında. Bu binanın 6. katında yaşıyor. Tek başına yaşıyor. Cuma günü mahallenin bakkalı onu dairesinde ölü buluyor. Evden bir şey çıkmadı. Sadece kapının önünde ekmek ve gazete bulduk salı gününe ait. Etrafa soruşturduk, komşuları sorguya aldık. Üç tane şüpheli çıkardık. İlki bakkal, maktulü en son gören kişi.
Ben de şok içerisindeyim. Çok anlaşamazdım ama kapıyı bir açtım yerde yatıyor. Günlük sütünü gazetesini götürüyordum ben sevap olsun diye.
Oğluyla miras kavgası yüzünden uzun süredir görüşmüyor.
Çok baba oğul ilişkimiz yoktu. 10 tane evi vardı. Bir tanesini bile koklatmadı. Şimdi hepsi benim oldu. Ben zaten tatildeydim. Beni buraya niye çağırdınız ki?
Asıl mevzu komşusu. İki aydır bitmeyen bir husumetleri var. Hatta iki gün sonra mahkemeleri var.
Huysuz yaşlı bunağın tekiydi. Sürekli kapıma dayanmalar, beni rahatsız etmeler falan. Tüm mahalle buna şahit. Öldüğüne hiç üzülmedim. İki gün sonra hapsi boylayacaktı zaten.
Demek ki sorgular bitti, notlarımı okudunuz. Peki dedektif, sence katil kim?